Bu videomuzda kayıtlı beyannameye var olan teminatımızın girişini yapma işlemi anlatılmaktadır. Genel olarak transit rejimi teminatlı gerçekleştirilen bir rejimdir. Beyannamemizin teminatı varsa teminat girişi için transit beyan, beyan liste ekranından teminat girişi yapmak istediğimiz beyannameyi açalım. Açılan ekranda diğer bilgiler bölümünde yer alan teminat sekmesinde bulunan ekle ikonuna tıklayalım. Teminat ekleyeceğimiz form ekranı açılacaktır. Bu ekranda doldurma önceliğimiz kırmızı renkli yani zorunlu bilgi giriş alanları olmalı. Teminat türü ve döviz kurunu dolduralım. Teminat türünü seçerken, teminatlar tek bir transit işlemini kapsayan bireysel teminat veya birden fazla işlemi kapsayan kapsamlı teminat şeklinde verilebilir. Rejimin T1, T2, T2F, T ya da TR olmasına göre farklılık gösterir. Örneğin T1 seçilmesi halinde uluslararası kapsamlı teminat, TR seçilmesi halinde ulusal kapsamlı teminat bilgisi açılan listeden seçilir. Teminat türü alanında ilgili teminatınıza ait uygun seçimi yapmamız gerekmektedir. Döviz kuru ise teminat tutarı, eşyaya ilişkin doğabilecek vergi ve diğer yükler toplamının hesaplanması ile belirlenir. Eşyanın serbest dolaşımda olup olmamasının ve ticaret yapılan ülkenin neresi olduğunun hiçbir önemi yoktur. Teminat, serbest dolaşımda olmayan, üçüncü ülke eşyasına uygulanacak vergi ve diğer yükler dikkate alınarak ilgili döviz kuru üzerinden hesaplanır. Teminat türü ve döviz kurunu doldurduktan sonra opsiyonel alanları da beyannamemize göre girelim ve kaydet tuşuna basalım. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra sistem teminat bilgilerinin kayıt edildiğine dair onay mesajı verecektir. Teminat adımında eklemiş olduğumuz teminat bilgisinde herhangi bir düzenleme işlemi yapılacaksa eklemiş olduğumuz kaydın başında bulunan mavi kalem işaretine tıklayarak teminat düzenle ekranında ilgili düzenlemeleri yapıp kaydet butonu ile bilgileri kaydedebiliriz. Teminat bilgisini silmek istiyorsak da kırmızı silme işaretine tıklayalım. Ekranda çıkan silmek istiyor musunuz uyarı mesajına tamam diyerek seçili kaydı listeden silebiliriz. Oluşturduğumuz beyannamenin teminat bilgisi yoksa bu bölümü doldurmayalım.